Bu D B L Star modelimiz hem kampana hem disk torna yapmaktadır. Kampana çapı elli dokuz, diskin çapı kırk iki santim olan bütün araçların kampana ve diskini torna yapabilmektedir. Milin kaldırdığı ağırlık yetmiş kilogramdır. Tamamen otomatiktir. Özel muhafazası mevcuttur. Her iki tarafında ledleri bulunmaktadır. Diski torna yaparken her iki tarafını görebilmeniz adına, yine kampananın içini görmeniz adına özel led lamba mevcuttur. Buradan kampananın içini rahatlıkla görebilirsiniz. Otomatiktir. Sona geldiğinde otomatik durur. Pasaj verdikten sonra kendi otomatik gelir. İstediğiniz hızda kampanayı ve diski torna yapabilirsiniz. Tamamen profesyoneldir. Özel kateri mevcuttur. Diskin kateri burada. Özel ısı işlevi görmüş merkezleme koniklerimiz. Gene yüzeyi taşlanmış merkezleme çanaklarımız mevcuttur. Görmüş olduğunuz gibi içi ve yüzeyi tamamen taşlanmıştır. Tamamen profesyoneldir. Muhtelif ebatlarda aparatlarımız mevcuttur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.